Herkese selamlar. Daha önce hatırlıyorsunuz bir Kia E V üç ile menzil testi yapmıştık. Şimdi yeni bir seriye başlayacağız hep birlikte. Tahmin ediyorsunuz gün içinde çok fazla insanla karşılaşıyorum ve çok fazla otomobillerle ilgili bana soru soruyorlar. Elektrikli otomobille ilgili ilk sorulan şey kaç kilometre gider? Aslında biz de gerçek hayatta elektrikli otomobiller kaç kilometre gider? Bunun testini yapacağız. Hiçbir şeye dikkat etmeyeceğiz. Tabii ki çok böyle agresif kullanmayacağız otomobili ama klimamızı açacağız. Koltuk soğutma varsa arada koltuk soğutmayı açacağız. Günün sonunda da, daha doğrusu günlerin sonunda da otomobil kaç kilometre yapmış bunu hep birlikte göreceğiz. Byd Tang yeni bir araba. Arabanın yazılışı Tang ama okunuşu Tan diye okunuyormuş Çin'de. Ama burası Türkiye. Biz burada muhtemelen bunu Tank diye okuyacağız. O yüzden ben de Tank diyeceğim bundan sonra. Bu arabanın bataryası da kayda değer yüz sekiz nokta sekiz kilowatt.
Hallavi.
Allah abi. Koltuk ısıtmalarımız şöyle göstereyim. İkimizin de birinci kademede açık.
Soğutmada aynen.
Klimamız otoda yirmi ikide, Aslan Bey yirmi birde. Bakalım bu üç dört günün sonunda neler yaşayacağız.
Ne olacak?
Bir yere gideceksem nereye gideceğim?
Vallahi olur. Müsaitse bilmem, bir Adana'ya <laughs> gider geliriz.
Adana abartma. üç yüz seksen yedi kilometre range'imiz var şu anda. yüzde yetmiş şarjımız var. yüz elli iki kilometre yapmışız arkadaşlar.
yüz elli iki.
Aslan hiçbir şekilde dikkat etmiyor.
Bugün dikkat etmiyorum.
Beni delirtiyor.
Böyle bir çılgınlık yapıyorum. <laughs>